Taktik X P Channel'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi hilesiyle beraberiz. Şu anda bekleyen dokuz yüz on dört takipçi isteğim var. Sürekli yeniliyorum. Bu rakam değişecek. dokuz yüz elli ikiye çıktı. Bunu başlatalı ben yaklaşık bir, e, on dakika on beş dakika falan oluyor. dokuz yüz elli dört oldu. on dakikada hani bu kadar kişiyi kastı. Güzel yanında siz kimseyi takip etmiyorsunuz. Sadece size takipçi geliyor. Ee, ilk on bin takipçi ücretsiz. İkinci on bin takipçi için arkadaşlarınıza link gönderiyorsunuz. Yani bir kişi bile olsa, bir kişi bile aynı sisteme kayıt olsa, aynı programı indirip kullansa aynı şekilde bir on bin takipçi daha kazanabiliyorsunuz. dokuz yüz seksen dokuz oldu şu anda. Hemen giriyorum arkadaşlar. Hani yabancıdır falan filan diye düşünmeyin. Hepsi Türk. Çok nadir arada yabancılar oluyor. Hani onlar da Türk olarak Türkiye'yi seçen kişiler. Mesela Büşra, Nazlan, işte Esen Sergis, Osman, Anıl. Tipe bak, kesin Türktür o. Kimsenin tipiyle dalga geçmek olmaz da. Yani bu saç yapısı Türklere ait. Abidin Genç, Ahmet, Ahmet, Ahsen, Aleyna. Aleyna mı yazmış, erkek demek ki. Ali Gülşen, Alina, Atalay, Atike, Aygün, Ayşenur, Ayşe. Şöyle inelim aşağılara doğru. Ramazan, Recep, Resul, Resul diyemedim de. Evet arkadaşlar, şu anda tam bin takipçi isteği var. Acaba binden yukarıyı gösteriyor mu ki? Yani binden yukarıyı göstermiyorsa da zaten ona yapabilecek bir şeyim yok. Giriyorum. Hemen bir en alta inelim. Kim var? Ya bir baksana var. En üstte kim var? Nazlı Hasgül. Bin. Hala bin. Galiba binden yukarıyı göstermiyor. Çünkü o binde sabitlenmez diye düşünüyorum. Ama sabitlenmiş de olabilir. Şöyle bir bakıyorum acaba araya giren çıkan var mı diye ama.
Evet arkadaşlar, binden yukarıyı göstermiyor. Ben e, hemen o yüzden şöyle bir şu kadar kişiyi bir kabul edeyim. Yenileyim. Evet, gördüğünüz gibi hala bin. Yani demek ki binden fazla. Yani bini geçmiş. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hala bin gösteriyor. Dediğim gibi binin üzerini göstermiyor. Fakat yani binin üstünde istek var. Arkadaşlar hile böyle. on bine kadar çıkıyor. Yani zaten şuradan da belli olduğu gibi bin kişi var mıdır diye sorarsanız yani var herhalde. Yani sadece A harfini sayarsak on beş yirmi kişi var. Zaten yirmi dokuz harfse bayağı oluyor. Neyse arkadaşlar, hile gördüğünüz gibi budur. Ee, hileyi, yani hile programını internette paylaşmıyorum. Hile programını almak için e, telefon numaramı vereceğim. Zaten şu anda ekranda da yazıyor. Videonun altına da koyacağım numaramı. Eğer ararsanız neler yapmanız gerektiğini size söylerim, söyleyerek yardımcı olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.